Selamlar. Bu videoda bilgisayarınızda yüzde işareti nasıl yapılır ona değineceğiz. Öncelikle Q klavyeye bakalım. Gördüğünüz gibi ekranda bir Q klavye düzeni var. Yüzde işareti gördüğünüz gibi nümerik, yani rakamların olduğu tuşlardan 5'in üzerinde. Buna Shift tuşuyla beraber ya sağ taraftaki ya da sol taraftaki, gördüğünüz gibi üstünde de yazıyor Shift, sağ taraftaki turuncuyla sol taraftaki turuncuyla herhangi birisiyle beraber Shift ve 5 tuşuna bastığımızda yüzde işareti ile yüzde işaretini yazmış oluruz. Yani ya sağdaki Shift'le 5'e basacağız ya soldaki Shift'le 5'e basacağız. Deneyelim arkadaşlar. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi yüzde işareti yapabiliyoruz. Aynı şekilde F klavye içinde geçerli. Düzen aynı. 5'in üzerinde gördüğünüz gibi yine burada da Shift ile beraber 5'in üstüne bastığımızda aynı anda, yalnız sırayla değil, aynı anda bastığımızda yüzde işaretini yapmış oluyoruz.